Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Skin Club'dayız. Siz de siteye gelmek için açıklama ve yorumlardaki sabitlenmiş linke tıklayarak siteye giriş yapabilirsiniz. Aynı zamanda sağ üstteki artı butonunu tıklayarak dilediğiniz ödeme yöntemlerinden birini kullanıp para yatırdığınızda para yatırma bonusunuzu alabilirsiniz. Her video için açıklamaya ve yorumlara sabitlenmiş bir link bırakıyorum. O linkten siteye giriş yapıp bonus bakiyenizi alabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, 2100 dolarla Skin Club'da bugün neler yapacağız? Hep beraber bakalım. Öncelikle Skin Club ve HLTV'nin sponsorluğu var. Skin Club HLTV'ye sponsor oldu. Güzel bir etkinlik. Siz de katılıp şansınızı deneyip ödüllerinizi alabilirsiniz. Hemen şöyle geri geçelim. Bugün kasalardan başlayacağım. Aşağıya ineyim. Günlük ücretsiz kasalarınızı siz de açabilirsiniz. Şansınızı orada deneyebilirsiniz. Hemen etkinliğin alt tarafındaydı. Şöyle normal kasalardan birkaç tane açayım. Midnight Horror'dan 3 tane açtım. 48 dolar. Şansımız varsa buradan birazcık güzel item çıkartabiliriz diye düşünüyorum. İçerisindeki itemlar da güzel açıkçası. Ne gelir? Ve bugün bize uğramazmış. Devam edelim. Sniper bir bakalım içerisindekilere. Açmadım sanırım. Bir ikili de 30 dolar verip buradan deniyorum. Ne geliyor? Ama uzun döndü. <laughs> 9 dolar. Valla. 30 dolar veriyoruz, 9 dolar veriyor. Yanlış mı? Hatalı mı? Tabii ki değil. Doppler Fight'tan açalım mı bir tane? Çoktandır açmıyorum. Bir tane ama. Şu birinciyi verse yeter bana. 3000 dolar versen yeter. Gitme, gitme, gitme. Abi bıçak ya, bıçak ya. Bıçak istiyorduk biz ya. 32 dolar ne? Bir daha açacağım. Bir tane olsun ver şu güzel bıçaklardan. Geçme. Şurada dur. Ne olur şurada dursan. Değil mi? Geriye dön. 1822 dolar kaldı. Savaş yapacağım. O yüzden bitirmemem gerekiyor. Şuradan bayonet şu 90 dolarlık kasadan açsak. Benim şansım ya. Kesin şu gelir. 20 dolar. Kötüyü çağırmayalım. Fate bizim olsun. Geliyor mu?
Ay. 54. Vallahi 100 dolar verdim diye hatırlıyorum. Neyse şöyle yapıyoruz. Hemen yukarıya çıkıyoruz. Önce savaş yapalım, daha sonra yükseltiriz ya. 225 dolarlık item'ı bir yükseltmeye gideriz. Vallahi şimdi ne yapıyoruz? 1732 dolar var değil mi? Bir iki tane bundan koysak. Anam bir tane yetebiliyormuş. Neyse deneyelim. Üçlü. Sharing mode botlarla 4 kişi. Tamam. Belli olmaz ya. Ya gelirse? 748 dolarlık bir eldiven. Buradan bir bıçak. Doppler 421 dolar. Overtimes ne verir? 436 dolarlık bir eldiven. 1704 verdik. 1099. Vallahi iyi olmadı. Harbiden iyi olmadı. O zaman dursun. Şöyle yükseltmeye gidelim. Battı balık yan gider diyelim. Bir deneyelim şansımızı. Ne yapsam? Yükseltip öyle mi yapsaydım? Neyse şunları bir çıkarttım. 171. Hadi 200'ü geçsin birazcık. 5 katı değil mi? 1074. %18 şansla. Gelir mi ki? Ya gelirse? Şurada bıraksam. Yukarıdaymış gibi hissediyorum. Şu arada falan olabilir. Vallahi denedim. %18 şansla acaba 225 dolar bize getirmez. Ya ilk işte her zaman boşa demiyorum ben. İlk aklınıza ilk geleni yapın ya. Vallahi bak. Bunu da deneyeceğim 5 şansla. 1465 dolarlık bir vulkan. %17 şans, bu sefer daha düşük. Şurada bırakayım mı? Ya gene aynı yere gelirse? Bozuşuruz. Vulkan geliyor mu? Gelmiyor. Geliyor mu? Geliyor mu? Gel ne olur etme. <laughs> Çok yakındık. Bir daha deneyelim stilettoyla. %5 şans. Şurada bırakacağım. <laughs> Dur. Şurada. Aynen. 2000 dolarlık bir butterfly. %17 şans. Abi niye böyle yakın gidiyoruz? Gerçi yakın da değil de. Evet, son item. 421 dolarlık Doppler'ımızı 5 katıyla tekrar deniyoruz. Ben ettim, siz etmeyin. Ben deniyorum sizin için, siz yapmayın. %17 şansla.
Şurada bırakacağım. O da gelir tam karşısında durur. Oh, çok heyecanlı. Bakamayacağım. Ben bakmıyorum, siz bakın benim yerime. <laughs> Yapacak bir şey yok. Her zaman kazanacak değiliz. Bazen de kaybedebiliriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videolarım hoşunuza gidiyordur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.